Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Frank'le 3 maç yapacağız. Şunların hepsine harcayacağım. Ceza olacak bende. İlk maçta ilk 3'e, ikinci maçta ilk 4'e, üçüncü maçta ise ilk 5'e girmeye çalışacağım. Eğer bunların bir tanesini bile yapamazsam geçmiş olsun, harcıyorum çünkü. Ve hiç harcamayı sevmiyorum. Ben biriktirip harcıyorum. Mesela buna bayağı biriktirip harcamıştım. Yavaştan şunları hızlı başladık biraz. Ya gelme gelme gelme. Ya, hoş, hoş. Ya arkadaşlar şunları alalım. Yaklaşmayın. Tamam. O zaman ben bir ilk 3 kişi kalınca bir daha açarım kaydı. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Bir tane Edgar vardır ki herkesi kesti. Ulan ben de şimdi seni kesmez miyim? Kesti beni ya. İkinci oldum. Neyse, güzeldir. Yavaştan zorlaşmaya başladı. O zaman ikinci maçta görüşürüz. Evet, kadrolar böyle arkadaşlar. O zaman ben bir 7 kişi bırakıp geliyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar, az önce dördüncü mü beşinci mi ne oluyordum. Şu an ikinciyim. Valla çok şanslıyım. 2 saattir beni öldürmeye çalışıyorum. 2 kişiyi aynı anda kestim derken birinciyim. Yes, güzel güzel güzel. Arkadaşlar yavaştan kolaylaştı bence. O zaman 3. maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, kadroları gösterecek miyim göstermedim. Kadrolar biraz fazla zor galiba. Çünkü öldürürler beni bu kadrolarda. Bu kadrolar bence zor ama bot gibi oynayacaklar bence. Yani böyle yapıp güzel oynuyoruz. Yani şimdiden bana geçmiş olsun. Yani iletsin bence. Ya öldüm öldüm. Ya Brock'cum sen hoş. Hoş. Hadi bakayım babana. Arkadaşlar ilk 5'e girdik. 6. olduk. Harcıyoruz maalesef. Ay çok üzgünüm.